Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir videoyla karşınızdayım. Çoğumuz şehir ortamında yaşıyoruz. Böyle olunca da işte soluduğumuz havada maalesef oksijen yok. İçtiğimiz sular ölü sular ve asidik sular. Yediğimiz yemekler yağlı ve asidik. E, siz bu kadar asitteyi e, vücuda yüklediğinizde vücudun savunma mekanizması çaresiz kalmaya başlıyor. Böyle olunca da yeteri miktarda savaşamayınca da e, asit galip geliyor ve vücuttaki hücrelerimize ve organlarımıza zarar vermeye başlıyor. Birçok rahatsızlık baş gösteriyor. Bunlardan en büyüğü de en sıkıntılısı da kanser. Ee, bununla ilgili tıpta tabii ki tedavi yöntemleri var. Kemoterapidir, işte ışın tedavisidir, radyoterapidir, akıllı ilaç yöntemidir gibi. Bu tedavi yöntemlerinin de sonuçlarına bakıldığında istenen oranda değil. Maalesef hatta çok düşük. Dışarıda da e, tıbbi olarak e, destekleyici olarak birçok çalışma yapılıyor. Bunlardan bir tanesi Hamit Tecer Hoca'nın ve ekip arkadaşlarının yaptığı bir çalışma. Gelin birlikte videoyu bir izleyelim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Harika şeyler duyacaksınız.
Kanserde en önemli olaylardan bir tanesi kanser hücresini direkt öldüren madde bulmak. Başka bir şeye zarar vermeyecek çok ama direkt kanser hücresini öldürecek. Ee, bu zerdeçalın içindeki kurkumin. Bunu artık yavaş yavaş tıp camiası öğrenmeye başladı ve çok sayıda doktor kurkumini kullanmaya başladı. Ama zerdeçalın içinde kurkumin yüzde bir binde bir arasında, bir turmerikte yüzde üçe kadar çıkabiliyor. Ve işin <laughs> enteresan tarafı, e, biz bu Hindistan'dan çok ithal ediyoruz zerdeçalı. Hindistan'dan gelen zerdeçallar içeride kurkumin yok. Onlar alıyorlar. O çok kıymetli. Çünkü e, bir kilosunu on liraya, on beş liraya, yirmi liraya getiriyorsun. E, zerdeçalın, şeyin, kurkuminin bir kilosu iki yüz elli üç yüz dolar, dört yüz dolar saflığına göre. İçinden alıyorlar onu. Ondan dolayı zerdeçaldan bir şey yaptım. Zaten zerdeçaldaki kurkumini çözeltiye geçirmek çok zor. Çözeltiye geçirseniz de en önemli problem bağırsaktan emilimi yok. Yani e, belki e, çok uzak doğunun insanları binlerce yıldan beri bu baharatı kullandıkları için onların bağırsaklarından geçme özelliği bizden çok yüksek. Çünkü onların bağırsaklarının binlerce yıldır alışmış, artık onu geçirgen hale gelmiş. Ama e, Batı toplumunun e, ta bu, bu tür baharatlarla işte son yüz yılda belki tanışan Batı toplumunun e, bağırsaklarından kurkumin geçme. Bu, bu çalışmalar çok fazla var. Geçmiyor. Dikkat ederseniz kurkumin üreten bütün firmalar geçirgenliği yüksek, emilimi yüksek diye lanse ediyorlar. Solgar'da yani bazı özel markalarda bile var. Yüksek kat emilimi yüksek. İşte karabiberdeki piperin yirmi kat, iki bin, yüzde iki bin diyorlar. Biraz aldatmacı o. yirmi kat demek yani. yüzde iki bin demek yirmi kat demek. Bentonit bez o zaman bizdeki çalışma, Bezmialem'de yapılan çalışma iki bin kat artırıyor diyor. Eğer bentoniti doğru üretirseniz.
Çok nanotik boyutta. Kurkumini de doğru çözeltiye geçirirseniz ki bu bizim hocamız tarafından yapılıyor. E, Profesör Murat Kartal tarafından çözeltiye geçirildi. Formülasyon bizde. E, bunu bunun içine katıyorsunuz. Öyle içine. Ondan sonra çalkalıyorsun. Turuncu bir renk alıyor. Bu artık e, bir on on beş saat buzdolabında kaldıktan sonra kullanımına hazır. Bunu içtiğiniz zaman ne oluyor? Bizdeki çalışmanın sonucu şunu söylüyor. Ve bu iki bin on yedi iki bin on sekizde en iyi tıp ödülünü aldı. TÜBİTAK'ta yayınlandı. TÜBİTAK desteğiyle yapıldı. Ve bizim katkımız çok fazla bunda. Çünkü biz o zaman e, dedik ya böyle bir çalışma yapın. Yapılsın madem kurkumin emilmiyor iyi, bentonit çok iyi bir ilaç taşıyıcıdır. Bununla ilgili dört beş tane çalışma benim kitabımda var zaten. Bunlara bakın dedik. Bunu da taşıyacağını düşünüyoruz. O yapılmış çalışma sonucunda beni heyecanla aradılar yani bir gün. beş altı ay geçti. Muazzam bir sonuç elde ettik. Herkes nasıldı mutluydu. Yani belki hani dünyanın en önemli maddesini üretmişler gibi. Çok toplantılar yaptık onlarla. Hocalar, işte onkologlar vardı. İlaç üretelim, ilaca sokalım falan ama bir ilaca sokmak on on beş sene. Böyle yüz milyonlarca da dolar gerekiyor. Öyle kolay değil. Kanser ilacını piyasaya sokmak çok zor. Özellikle bir şey var, trust lobi var. Onlar müsaade etmiyorlar zaten her şeye. Ne yapalım o zaman? Bir gıda takviyesi olarak üretelim bunu. Yani zaten yani insanlar bunu bir şekilde öğrenirler yani. Biz ondan sonra bunun formülasyonunda bizde oluşun üretimine başladık. Ama gelen sonuçlara da bakılırsa yani inanılmaz sonuçlar var. Yani hakikaten bazı sonuçları hiçbir yere koyamıyorsun. Her türlü tedaviyi almış. Ama kanser ya nüksetmiş ya işte tekrar kemoterapi, radyoterapi derken bir daha kemoterapiye karar verilmiş. Artık hastanın morali olsun, e, sağlığı olsun yerlerde. Çünkü kemoterapi hücre katilidir. E, kanser hücresini öldürürken onun belki yüzlerce kat sağlıklı hücreleri de öldürüyor. O da insanı e, hani belki biraz e, kemoterapi kanser hücreleri öldürmekte etkili oluyor ama bütün insan hayatının dengesini bozuyor. Hiç kemoterapi alan insan görüyorsanız etrafınızda neredeyse yaşamıyor yani. O kürü alırken inanılmaz bir asidik çıkış oluyor. Kan pH'ları yedi otuz beşin altına düşmeye başlıyor. İşin enteresan tarafı kimse de o kan pH'larını ölçmüyor. Kan pH'i yedi otuz beşin altına düşerse vücut iflas ediyor demektir. O kan pH'ini yükselteceksiniz başka bir yol. Yani yedi otuz beş yedi kırk beş aralığında olacak. Bütün literatür bunu söyler. İnsan kan pH'i yedi otuz beş yedi kırk beş aralığının dışında çok tehlikelidir. Kan pH'i yani. Çünkü ama onu yapmıyorlar. Ben hani çok yere soruyorum ya hani bir kanser hastası kemoterapi alırken şey yapıyor musunuz diye. E, asidine bakıyor musunuz kanın diye. Çok bakılmıyor yani. Oysa vücut müthiş asit üretiyor. Asidoza gidiyor yani. İşte bentonit hem bu asidozu önlüyor. O çok güzel bir tarafı. Kemoterapinin yan etkilerini önlem açısından muazzam. Bentonit bir kere kemoterapi alan insana inanın bak bu bilgiyle söylüyorum ve herkesin karşısında söylerim.
Kemo, bentonit vermeyen doktor var ya, bu işi hiç bilmiyor demektir. Bir kere öğrenseler ya. Ya işte asidi direkt serbest radikalleri bağlıyor. Artı yüklü serbest radikalleri direkt bağlıyor. Glutatyondan çok iyi vazife yapıyor. Bakın biz glutatyon çıkaracağız dedik. Neden glutatyon çıkaracağız bentonitte? Çünkü elimde çalışma var kitapta. Diyor ki e, ağızdan alınan glutatyonların etkisi olmadığı biliniyor. Bentonitle beraber ağızdan alınan glutatyonun etkisi muazzam şekilde artıyor. Elimizde belge bilgi var. PubMed Medline'da yayınlanmış. O yüzden yine kanser için konuşuyorum. Bakın her tür kanser için hiç karaciğer, bir e, lösemide ne kadar etkili olduğunu çok çalışması yok elimizde. Onlarda da hani sonuçlar belki çok iyi çıkacak. Ama lösemi çok hassas bir kanser türü ve çok çeşitleri olduğu için yani bazılarında kullanılmalı mı kullanılmalı mı? Ben yine de kullanılsın diyorum. Çünkü en azından immün sistemi çok yükseltiyor. Ee, ama diğer bütün kanser türlerinde özellikle göğüs kanseri, prostat, akciğer, karaciğer kanseri ya bunlar da çok etkili ki e, bu, bu üç saydığım kanser de neredeyse kanser popülasyonunun yüzde altmış yetmişi yani.
Evet, Hamit Tecer Hocam ve ekibine ben bu çalışmalar için teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Bu videoyu mutlaka çevremizde paylaşalım arkadaşlar. Yayabildiğimiz kadar yayalım. Gerçekten çok önemli bilgiler ve kanser hastalarına bir umut olacağını düşünüyorum. Videoma beğeni bırakmayı, kanalımı takip, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.